Dijital hastane ile tanıştıracağız sizi şimdi. Yoğun bakımda yatan hastanızın yanına ışınlanabilecek, trafiğin ortasında rahatsızlandığınızda hastalığınıza teşhis koyabileceksiniz. Teknolojinin sağlık hizmetlerine getirdiği yenilikler dijital hastanede bir araya geldi. Hastanızın yanına ışınlanabilecek, Organlarınızı üç boyutlu görebileceksiniz. Yoğun bakım hastaları yoğun bakımda kaldıkları müddetçe bazen günlerce bazense aylarca yakınlarını göremiyorlar. Oysa yeni geliştirilen bir teknolojiyle artık yakınları tabiri caizse yoğun bakıma ışınlanacak. Peki nasıl olacak bu? Evet e, artık teknoloji biliyorsunuz çok gelişti. Üç boyutlu görüntüleri her yerde görebiliyoruz. Ama biz bu 3 boyutlu görüntünün de daha ilerisine giderek hologramik görüntü elde etmeye çalıştık. Burada hastalarımız için özel bir e, oda tahsis etmeye gerek yok. Yoğun bakım odasında bu cihazımızı kurduktan sonra doktor odasından hasta fakatçisini geldiğinde doktorla sohbet ederken direkt hastanın kendi yakınına yine hasta yakını onar vermesi için göz teması kuracak seviyede gördüğünüz gibi 3 boyutlu tam gerçek boyutlarıyla beraber modellenmiş şekilde hastanın yanına ışınlayabiliyoruz. Dijital hastane sağlık bilişim zirvesi kapsamında Haliç Kongre merkezinde kuruldu. Teknolojinin sağlık alanında getirdiği tüm yenilikler bu hastanede bir araya geldi. Dijital hastaneye girişiniz avuç içi tanıma sistemiyle başlıyor. Sisteme avucunuzu yerleştiriyorsunuz ve kimlik doğrulamanız gerçekleştirilmiş oluyor. Öte yandan dijital hastanenin kameraları da sizi 24 saat kayıt altına alıyor ve sizi doktorunuza yönlendiriyor. Dijital hastaneye geldiğiniz ancak doktorunuz hastanenin öteki ucunda ve siz o kadar yol yürümeye gerek kalmadan işte bu kamera ve bilgisayar sayesinde doktorunuzla birebir iletişime geçebiliyorsunuz. Yalnızca hastane içindeki iletişimi de kurmuyorsunuz doktorunuza. İstanbul'un hangi noktasında olursanız olun, hangi bölgesinde olursanız olun tablet bilgisayarınızla yine doktorunuzun size anında tanı koymasını sağlayabiliyorsunuz yoldayken ambulanstaki bir hastaya ya da helikopterle gelmekte olan bir hastaya yoldayken tanı koymaya başlıyor. Bu da hayati tehlike taşıyan kritik durumlarda çok önemli. Dijital hastanenin doktor odasında dünyanın dört bir yanıyla bağlantı kuruluyor. Böylelikle doktorun benim tedavimdeki şüpheyle yaklaştığı durumları bağlantılar aracılığıyla dünyanın dört bir yanındaki hekim arkadaşlarına danışabiliyor ve tedavi sürecimi planlayabiliyor. Öte yandan Sosyal Güvenlik Kurumu avuç içi kimlik doğrulama sistemini 1 Nisan itibariyle Türkiye genelinde uygulayacağını açıklamıştı. Ancak teknik çalışmalar nedeniyle yeni sisteme geçiş 1 Eylül'e ertelendi. Bu erteleme SGK'ya 250 milyon liraya mal oldu. Hadi, Bugün işitme engelliler için...